Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evade oynayacağız. Açılmasını bekleyelim. Ha, açıldı. Oyuna katılalım. Anam. Gel lan buraya. Bu ilk videom lan. Hep keşfet çekiyordum. Videolar da başladık. Yaz tatili geldi. Yaz tatilinde arada sırada video atarım. Arada sırada short atarım. Ha, görev tamamlanmış. Olmadı ya. Köşeye gelince ekranı bir an çevirince uçuyorduk ama olmuyor lan. Arada sırada başka videolarda çekebiliriz. Ha, geliyor lan. Ama beğeniye bağlı. Aboneyi de bir 40 yapalım da mutlu olalım ya. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Katılmak isterseniz yorumlara koyuyorum ismimi. Arkadaşlık isteği atarsanız sizin ile birlikte de oynayabiliriz. İsterseniz Evade, isterseniz başka oyunlar da oynarız. Bu yorum anahtarını videonun ortalarında söyleyeceğim. Herkes de koyuyor anasını satayım. Bu ne lan? Neyse. Ha, kazandık. Kolaymış lan zaten. Kaçız? Yedinciyiz lan. Neyse iyidir. Daha yeni katıldık çünkü. Tavan niye öyle? Çıkmayı deneyelim mi? Deneyelim lan. Anam düştük ya. Hem yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Ananı satayım. Goku muydur neydi lan bu?
Valla çok da anime izlemediğim için bilmiyorum. Yorumlara yazın lütfen. Nasıl çıkacağız lan? Ana geliyor geliyor. Gel lan buraya. Ananı düştük ya. Tamam. Bu nasıl karakter lan?
Gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo de dotado.
Elden ele geçiyorum lan. Bırakın lan bunu.
Que eu gosto de dotado.
Bırakın.
Que eu gosto de dotado.
Gel lan gel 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 lan gel. Onun geliyor lan.
Preciso de muito, só meus cílios e cabelo. Mesmo com pouca make eu já pego o bairro inteiro. Tem muita mina gata que me apoia e me acompanha. E muita recalcada que me chama de piranha.
Adamın üstüne canavarı getirdik ama bir şey olmaz. İşte.
Não é novidade que eu tenho muito gado. Não é minha culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
Editlerine falan uğraşıyorum ama hatırım için bir like atar mısınız lan?
Eu gosto de dotado.
Adamsınız. Yarın veya yarından sonra 2 gün sonra filan bu ilde bot gelebilir. İsterseniz sizin ile birlikte de yapabiliriz. Ne diyeyim yani? Kill lan bunu? Ne oluyor lan? Anana geliyor. Ha, kazandık. Neyse. Kulaklığın şarjı bittiği için kulaklık takamadım. Kusuruma bakmayın.
Melody'nin saldırısı mı? Altın mikroçip bu. Aa, bir tane buldum. Kaymayı unuttuk lan. RAM'e benzer bir şey var. Yakınımızda çip yok şu an. Bak yine çipi bırakmışlar. Sadece ben mi topluyorum? Sadece öyle ama. Ha, bir tane daha buldum. Şu çipi alın, çipi alın, çipi alın. Nasıl oldu lan? Her yerde aynı şey var ya. Sago. Ben niye dıştan oynamaya başladım? Peşimi bırakana kadar koşturacağız. Gelmeyin, şunu elimden bırakayım ya. Kaç lan? Ha, üçünü de buldum ya. Devre... Ananı satayım burada. Hop. Satayım.
Gel gel. Bir kez düştüm, bir kere canlandırdım. 2 dakika oldu. Üniversite. Yok bir de işte şu güzeldir ya. Fare niye ortadan çıkmıyor lan? Ya da sağ tık mı yapacağız? Tık. Tık yapacağız. Tık. Ha değil burası. Kaç dakika olmuş lan? Hemen bakalım. 10 dakikadır çekiyoruz valla. Lan çık. Buraya canavar gelebilir mi lan? Bir yana zor olmam şaka mı? Rick and Morty. Troll face var lan. Şaka mı? Anana gelebiliyormuş. Bir ilişki yaşandı ama görmediniz. Görmeseydiniz daha iyi olurdu. W tuşundan asla elimi çekmem. Çekerim ha. Şu kuru kafa işaretleri var ya, hep ben onları şey sanırdım. Anana bastım ya.
Premium'la müziklerin ışık saçsın. Arkadaşlarınla jam oturumu başlatıp en sevdiğin şarkıları paylaş.
Şu portakalı çok sinir oldum.
Reklam araları olmadan hep birlikte dinle.
Bilerek onun üstüne gideceğim.
Sınırsız şarkı atlama hakkı ve tekrar çalmayla en sevdiğin albümleri istediğin sırada dinle.
Adam varmış. Alamadım.
Bilgi edinmek için reklama dokun.
Oğlum götüme nasıl vurmaya beceriyor? Kafasına kolumu sokuyorum, ne kadar iyi bir şey. Ne kadar güzel ya. Allah. Erzurum'dan izleyenler yoruma. Yorumlara salatalık yazanlara kalp. Can kalp koyarım yani. Aman. Pıt pıt pıt. Öpüştük. Ne oluyor lan? Ha. Ya kıracak mıyım ben bunu? Şöyle yapsak. Kapıyı böyle açacağını. Şöyle ananı açık değil. Open the door ya. Bu oyun yerine burada yatarım daha iyi lan. Aha da kapı kilitli. Bu ne lan? Kapı kolu buradan buraya kadar gidiyor. Uf, neyse. Lan niye açılmıyor? Ha gel. Sen beni kurtarmıştın değil mi lan? Seni biraz video çekeyim mi? Hadi lan fareyi kullanmadan ölmemeye çalışıyorum. Aa, ok tuşları vardı değil mi lan? Ok tuşlarıyla bu oynamayı deneyeyim lan.
Ok tuşlarıyla oynayan ilk defa ben miyim? 50 abone ulaştığımızda canlı yayın açacağım. Ne kadar işte. Kuzenim çağıracaktım da kuzenim eve gelmemiş. Aa. Bana iki kere vurdu ve hala ölmedi. Bak içimden geçiyorlar. Koşarken nasıl yazmayı beceriyorum lan ben? İsmi ne lan? İsmi ne? İsmi ne? İsmi ne? İsmi ne? İsmi ne? İsmi ne? <sighs> Çıldıracağım. Son anda kurtardılar lan. İsmini direkt göstereyim ya. Bartusshuman8 arkadaşlar. Oradan arkadaşlar atarsanız hemen kabul ederim. Bazı eşek sıpaları rastgele atıyor da. İsminizi yorumlara yazarsanız kabul ederim İsteğinizi. Bu da son tur olsun diyelim. Çünkü çok uzun oluyor video. Bobo memnun değil. Tamam. Ne diyelim yani. Kendimi çok yalnız hissediyorum ya. Siz gelebilirsiniz mesela yanıma arkadaş olarak.
Ana canavar mıymış lan o? Ben onu insan sandım. <sighs> La sen de bir dur da. Vallahi. Bugün de son olsun arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.